Adı Bahçe soyadı Bahçecik, Bahçe Basri amcanın bahçesidir. Rafadan Tayfa Basri amcanın bahçesine girmeyesi kesinlikle yasaktır. Basri amcanın bahçesine bugüne kadar yüz yirmi iki top ve yirmi iki adet basketbol topu girmiştir. Basri amcanın bahçesinde Yumağın kulübesi vardır. Basri amca bazı zaman Akın'a bahçesine girmesine izin verir. Basri amcanın bahçesinin mavi bir kapısı vardır. Basri amca bahçesinde Rafadan Tayfa'yı görürse sinirden deliye döner. Basri amca bahçesinde çamaşırlarını yıkar. Rüstem abi Tayfa'nın Basri amcanın bahçesine izinsiz girdiğini duyunca onları sopayla dövmeye gelir. Basri amca bahçesinde sessizce radyosunu dinler. Basri amca bahçesindeki elma ağacındaki elmaları Rafadan Tayfa'ya toplatır, sonra onları yine kovar. Basri amca bahçesinde keman çalar. Basri amcanın bahçesi çok tehlikelidir. Size tavsiyem sakın izinsiz Basri amcanın bahçesine girmeyin. Basri amca bahçesinde yirmi iki adet baston kırmıştır.